Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Kırmadınız bizi, rica ettik.
Ay, rica ederim.
Durdunuz.
<chuckles> Güzel, keyifler yerinde, koşturuyoruz.
Ne var ne yok? Çok şık gördük bu arada sizi.
Teşekkür ederim. <chuckles>
Ee, çok şık ve fitsiniz aynı zamanda.
Ama hep söylüyorum, dikkat ediyorum ya zaten. Aynen.
Nasıl mesela dikkat ediyorsunuz?
Ya şöyle, öyle çok fazla kendimi canımı acıtacak ya da kendimi aç bırakacak kadar değil ama yediğime içtiğime gün içinde dikkat ediyorum ya. Yani vücuduma ne aldığıma bakıyorum deyip sonra bir yerlerde <chuckles> hamburger yerken görebilirsiniz.
Peki <laughs> yani yani sizin gibi hani mesela e, insanlar, hani fit insanlar da kilo alma tehlikesi yaşayabilir mi?
<chuckles>
Yani dikkat etmeleri lazım değil mi? Hani mesela dışarıdan hani doğuştan bir şey olsa bile yani bir.
Ya bilmiyorum, genetik olabilir ya.
Kısıtlıyor musunuz kendinizi yemek yerken?
Asla. Hiç bende öyle bir şey yok. <chuckles> Ben böyle konuşuyorum da dün daha hamburger yiyorduk falan yani.
Tatlı mesela tat.
Yok yok, hiç öyle bir şeyim yok yani.
Hamurlu şeyler mesela gece vakti yemeyelim işte geç saatte yemeyelim.
Hayır.
Böyle şeyleriniz var mı?
Biri beni o gaza sokmazsa yemem ama biri hadi yiyelim derse de yerim.
Hmm.
Evet.
Mesela gün içinde nasıl bir alışkanlığınız var? Yeme içme alışkanlığınız nasıl başlıyorsunuz?
Ya bilmiyorum, annemden kalan bir şey var be-, benim de üstümde. Hala kendisi de yapar, ben de yaparım. Sabah ilk işimiz hiçbir şey yemeden önce böyle bir yarım litre su içeriz. O ılık su olsun falan. Yani bunlar var. Yani böyle ekstra dikkat edebileceğim bir şey yok aslında. Hani ne söylesem yalan olur çünkü yarın kesin beni saçma sapan bir şey yerken görebilirsin. <chuckles> Ama o dengeli bir şeydir benim için.
Hamburger bile yiyorsunuz yani.
Yani e, sabah kahvaltısını temiz yapmışımdır ama akşam kötüye gitmiş olabilir.
Ev, ev yemekleri mi yoksa dışarıdaki yemekler mi? Hangi daha çok hoşunuza gidiyor?
Kendim de yapıyorum evde yemek. Elim de lezzetlidir. Aynen. <chuckles> Hani sarma sararım.
<laughs>
Benden hiç beklemezsin ama sarma sararım.
Siz Hataylısınız bildiğimiz kadar.
Evet evet aynen Antakya'dayım.
Hatay şeyi geçti mi size de mutfağının şeyi?
Varmış. Ben var olduğunu bilmiyordum. Yeni yeni deniyorum ve gerçekten yedirdiğim arkadaşlarım da şey diyor. Elin ne kadar lezzetliymiş falan. Onu sizinle birlikte keşfediyorum bunları.
Hiç aşçılığı falan düşündünüz mü? Öyle şeyler geçti mi?
Yok. Bir şey zorunluluk hale gelirse yapmam. <chuckles> Ya keyfine yapıyorum aynen.
Peki onun dışında hani sporla da uğraşıyorsunuz. İyi bir tenis oyuncusunuz aynı zamanda.
Evet, te-, yani tenise aşığım.
Yani profesyonellik aşamasında mı? Yani biraz anlatırsanız.
En son hocamla birlikte bir turnuvaya katıldık. Yarı finale kadar çıktık. Ama zaten seviyemiz şu an oraya kadardı. Yarı finalde elendik ama bu benim için büyük bir motivasyon oldu.
Peki profesyonel bir turnuva mıydı? Yani iyi oyuncuların olduğu.
Evet, evet. Yani senelerdir belki de bazı, e, platformlarda yarışan arkadaşlarımız da oluyor. Büyük isimler de oluyor. Yani tenisle büyümüş isimler de oluyor. Ben biraz daha sonradan hayatıma katanlardanım. Ona rağmen, ona rağmen hocamın söylediğine göre gayet iyi gidiyoruz.
Baktığımız zaman tenis oynayan oyuncular var. Yani Cansel Elçin, Mert Ramazan Demir, siz, Hülya Avşar vardı daha önceden tabii. Ee, hala oynuyor.
Cansel Elçin var.
Cansel Elçin.
Aa, evet, evet.
Ee, Nasıl tanışıyor musunuz kendileriyle yani?
Birebir tanışmıyoruz. Ama bilmem, belki umarım bir gün karşılıklı oynamak nasip olur. Ben çok keyif alıyorum tenis oynamaktan.
Şey böyle bayanlar çift erkekler de oluyor yani erkek bayan karışık.
Double maçlar olabilir, olabilir.
<laughs> Mert Bey'le görebilir miyiz sizi aynı şeyde?
<laughs> Olabilir. Yani bilmiyorum ama hani öyle bir şey denk gelirse ben tabii ki de seve seve. Biz çok fazla oynuyoruz. Yani haftanın en az üç günü, dört günü buna ayırdığımız zamanlar oluyor.
Peki oyuncular gelelim. Yeni teklifler oluyordur illaki. Ne, ne durumdayız şimdi? O, yer alacak mısınız projelerde?
Bakalım, bakalım. Yani şu an görüştüğümüz güzel bir proje var. Bakalım, bekliyoruz, haber bekliyoruz.
Netleşen oldu sanıyorum.
Efendim?
Netleşen var mı?
Var, bir tane film projemiz var net, netleşen. Ee, bence onu onlar söylesinler. Ben söylemiş olmayayım şimdi ama bir tane film projemiz netleşti.
Teşekkür ediyoruz. Çok
Teşekkür ederim.
Aa, ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Yağmur başladı.
<laughs> Evet, evet.
Islanmayın bizim yüzümüzden.
Teşekkür ederim.